Kısa bir canlı yayın yapıyorum. Çok kısa olacak. Evet, gelen arkadaşları bekliyorum. Merhaba. Çatıdaki arkadaşım hoş geldiniz. Gelen arkadaşlardan rica ediyorum. Bir beğeni atarsanız. Evimin arka tarafından, balkonumun arka tarafından çekiyorum. Evet, ağaçlıktır, güzeldir. Şöyle bir gezdireyim gelen arkadaşım. Evet, çatıdaki arkadaşım hoş geldiniz. Bir de beğeni alırsam çok mutlu olacağım. Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bir de beğenilerinizi alırsam mutlu olacağım. Arka balkonumdan çekiyorum. Doğayı şöyle bir göstereyim. Ön tarafı apartmanlarla çevrili. İnsan boğuluyor artık. Evet, dakikalarımı doldurmak için uğraşıyorum. Dörtlü saati. Tekrardan başladık. Cezai durum. Evet, çatıdaki arkadaşım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Chat'teki arkadaşlar diyorum, önemli değil yazmanız. Orada kalabilmeniz de çok önemli. Evet, 4000 saati doldurmak için mücadelem var. İnşallah dolduracağız hep beraber. İlkin, pis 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 pis. Ay canım benim. Çok fazla kalmanız gerekmiyor arkadaşlar. Gelen arkadaşlarıma çok sıkmak asla istemiyorum. Kalabildiğiniz kadar kim olursa olsun merhaba deyip de gidebilirsiniz. Beğeni atıp da gidebilirsiniz. Zaten çok kısa bir yayın olacak. O yüzden kısa ve üstüne kaç dakika alırsam kârdır diye bakıyorum. Yeni açtım zaten. Melahat'cığım hoş geldin canım benim. İyiyim, çok teşekkür ederim. İstanbul'dayım şimdi. Ayın ikisinde memlekete gideceğim. Tekrardan. Anamıza bakıyoruz. <laughs> Sen nasılsın tatlım? Ah Melahat, başıma gelenler biliyorsun, anlattım sana. Çok yani o kadar üzgünüm ki anlatamam. Canım çıktı. 4000 saat yapayım diye biliyorsun. Tekrardan başladık. <laughs> Canım benim. Ay bir şey söyleyeyim mi Melahat? Gerçekten canlı yayınları özlemişim ya. Ama çok keşke şeyli yapsaymışım. Böyle keyifle yapsaydım. Keşke ceza yemeden yapsaydım diye düşünüyorum. Ay çok teşekkür ederim Melahat'cığım. Çok sağ ol canım benim. Gelen arkadaşlara söylüyorum. Çok kısa, belki yarım saat falan yaparım. 6 dakika oldu. Gelen arkadaşlara söylüyorum zaten. Çok fazla kalmanız gerekmez. Beğenilerini atarlarsa mutlu olurum diyorum. Hiçbir beğeni de gelmedi.
Ne zaman istiyorsan işin gücün vardır. Her an çıkabilirsin Melahat'cığım. Burada beklemen gerekmez. Bak açık net söylüyorum. Zor oluyor canlı yayınlarda beklemek. Tam da günün ortası. İş güç var biliyorsun. Gelen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Ay canım benim. Vallahi ya Melahat. <laughs> Ne günlerdi, ne canlı yayınlar yaptık ya. Vallahi. Ya daha yeni başladım Melahat. 80 saatim falan var. 83-85 mi ne? Onu nasıl dolduracağım hiç bilmiyorum. İnanın o kadar kötü durumdayım ki. Yani bir an önce dolsa da kurtulsam diyorum ama tabii bunu doldurdum mu da açılacak mı bilmiyorum. Evet, ben de çok üzgünüm Melahat'cığım ya. Ya işte bir hata yaptım bilinçsizce. Beğendim videoları. Hiç öyle yani milyonluk videolarda değil ha. 300-500'lük videolardı. Lanet olsun, keşke koymamış olsaydım yani. Ama yapacak da bir şey yok. Bu benim balkonumdan, mutfak balkonundan çekiyorum. Burası çok güzeldir. Ağaçlık. Ön taraflar apartman apartman, artık içim kararıyor. Alıştım da memlekete. Doğa harika. Ay Melahat'cığım, hiç o taraflara bir gelmiyorsunuz. Keşke şu Karadeniz'i şöyle Trabzon'dan sonra bir gezebilseniz, bir görebilseniz. Ben de sizi orada görsem ne kadar mutlu olurum. Müthiştir. Bütün arkadaşları Ege Akdeniz'i bırakın diyorum. Bir de Karadeniz'e salın böyle kendinizi. Müthiş yerler. Gerçekten kendi memleketim, doymuyorum o güzelliğe yani. Ben ikisine gittim mi canlı yayınlarımı artık oradan yapacağım. Balkonumdan. O doğayla iç içe. Harika gözüküyor çünkü. Havaalanında oldu direkt bizim pazara, Rize pazara. Yani yürüme merkeze iniyorsunuz, düşün yani o kadar yakında havaalanı. Aman Melahat'cığım ya nasıl dolacak Allah aşkına bilmiyorum. Yani kısa zamanda doldurmak istiyorum. Hani bir videom biliyorsun, karga videomu izledin mi? Bilmiyorum. Bir patladı. İnşallah bir video daha patlar da öyle. <laughs> Bir an önce doldururum <laughs> diye bakıyorum yani. Hayırlısı olsun Melahat'cığım. Ne diyeyim anacığım. Böyle uğraşmak çok zor. Keyifli yapmak isterdim. Ya ben şunu anladım ki şeyleri, sayıları, abone sayılarını yükseltmek için çok iyi bir şey bulmak lazım. Video bulmak lazım.
Aa, evet, kesinlikle. Melahat'cığım, kesinlikle gelmeniz gerekir vallahi. İnşallah bir gün olur. Bakıyorum gidiyorsun gezmelere, bir de böyle eşini al Karadeniz'e doğru. Anneme ömür versin Allah inşallah. Yazın uzun süre kalıyorum. Ablam, eniştem birazcık rahatsız. Ablam çok fazla kalamıyor. Daha çok ben kalıyorum. O yüzden uzun süre orada kaldığım için iyi oluyor. Yıllardır memleketime hasrettim. Gidiyorum, 10 gün kalıyorduk. 15 gün kalıp geri dönüyordu çünkü. O yüzden sorun. Böyle Melat, kısa kısa yapacağım. Dün Bozkurt vardı. Abla yaparsın dedi, hiç üzülme dedi, geliriz dedi, yine doldururuz dedi. Allah razı olsun. <laughs> Ha evet, havaalanı çok iyi. Valla oradan indiğiniz yerde de bir araba kiralayın. Mis gibi. Hiç arabayla gelmeye bile gerek yok yani. İndiğiniz yerde. Serkan ne yapıyor Melahat? O, welcome. Thank you very much. Olur hayatım, sağlık olsun yeter ki, olmayacak diye bir şey yok. <laughs> Thank you, thank you. Geliyorlar böyle valla, iyice birkaç kelime konuşuyordum. Gelenlerle onu da unuttum canlı yayından sonra. Ha. Böyle işte hayat. Şöyle bir göstereyim. Arka tarafım böyle güzeldir benim. Bıktık apartmanlardan, vallahi bıktık usandık yani. Aa, söyledi mi? Ay canım benim ya. Merat'cığım, bu Bozkurt'un adı neydi ya? Yazdı da ben unuttum ya. Neydi adı ya? Mehmet değildi değil mi? Mehmet miydi? Sanki öyle hatırlıyorum. Sağ olsun dün çok ilgilendi. Bayağı bir kaldı. Yarım saatlik bir şey yaptım, canlı yayın. Artık öyle yapayım, sık yapayım. İnsanları da sıkmayayım. Yarım saat Ülkü diyor, en az diyor bir saat yap filan dedi. İşte bazen bir saat, hafta sonları filan belki bir saat yaparım. Allah kısmet ederse. Ya Bozkurt'un Serkan, e, Serkan bu bir şey mi? Soyadı neydi onun? Bizim Serkan. Serkan ya, çıkarmaya çalışıyorum. Çok net hatırlıyorum da. Yani 1,5 sene oldu artık. Belki de 2 sene şey yapamadım ya. Sağ olsun. <laughs> Welcome. <laughs> Welcome. <laughs> Thank you. Thank you. Thank you very much. Özkan. Ha, Özkan. Ha. Valla Bozkurt olarak çıkardım da Özkan olarak çıkaramadım. Bizim Serkan ne yapıyor? Serkan'dı değil mi? Yurt dışında marketi olan arkadaşımız. Senin çok iyi arkadaşın. Hmm. Serkan hani şey, bizim yurt dışındaki neydi? Hekimoğlu, Hekimoğlu. Arada bir gidiyorum işte ben e, şarkılarını izliyorum, beğeni atıyorum, yorum yapamıyorum. Ay ne diyorsun ya vallahi, hem de nasıl, Allah razı olsun ya. Onlar beni kurtardılar. Bir geliyorlardı ordu gibi. Yüreği gönlü temiz. Biliyorsun ben bu ikinci ceza yedim. Evet, Serkan Hekimoğlu, evet, bizim Serkan. Ay çok yararı olmuştu evet onun bana. Ana beğeni atıyorlar da mı bende gözükmüyor Melahat? Sen de atmamışsın galiba. Bir beğenini koy bakayım, çıkacak mı? Yoksa atıyorlar da mı görmüyorum burada? Sıfır gözüküyor çünkü. Ay Melahat'cığım ya, yine canlı yayınlarda mı buluşacaktık böyle? <laughs> Tabii ki öyle işi olan bir insan herhalde koşturacak yani. Kolay değil. Görüşüyorsunuz tabii. Senin abone sayına yardımcı olamıyor mu? Tabii yani öyle sadece abone olmak da değil, izlemek de önemli çünkü. Evet, sen attın galiba beğenini, bir beğeni geldi. Demek ki unutuyor arkadaşlar beğeni atmak için. Hmm.
Yani canlı yayınlarda tabii ki gideceksin ki gelecekler. Zor. O kadar Melahat, o kadar bıkmışım, o kadar canlı yayın gördüğüm zaman tüylerim diken diken oluyordu ya. Ne kadar sıkılmışım, ne kadar şey olmuşum. He, anladım. E tabii ya, burada kanalla mı uğraşacak bu kadar işin arasında? Ay canım benim. Allah işini gücünü rast getirsin inşallah. Çok yararını gördüm. Hep dua etmişimdir. Hmm. Valla Melahat, şöyle bir şey de var. Benim yeğenimin var Ayşe Altaylar, biliyorsun. O da ceza yedi. O neden yedi? Onun mesela 6 milyonluk bir videoları vardı, 1,5 milyonluk videoları. Onları tekrar koyduğu için aynı videoyu tekrar tekrar koyduğu için o da ceza yedi. Onun da keyfi kaçtı. O gerçi short videoda 90 güne 10 milyon tamamlayabiliyor. Onun videoları çok farklı izleniyor. Benim boncukum o kadar izleniyor. <laughs> Boncukum. <laughs> Ay yavrum. Arkadaşlar, beğenilerimizi atabilir miyiz lütfen? Evdeyim. Ha, <laughs> evdeyim diyor. Hoş geldin arkadaşım. Serkan 58. <laughs> Hay Allah. <laughs> Hoş geldin. Sefalar getirdin arkadaşım. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Evdeyim diyor. <laughs> Evet ya, evet. Ya benim tekrar olanlar var mıydı? Evet vardı. Onları ben çiftleri hep ayıkladım. İnşallah kalmamıştır. Hani beğendiğim şeyler vardı. Çok yüksek değil. 300-500 sayı olanlar. Şimdi onların teklerini hep sildim. İnşallah atlamamışımdır da. Evet. İşte olmaması lazım ama oluyor. Bilemiyoruz ki ne olduğunu bilmeden atladık yani. Yok, bir tane gözüküyor. Yani beğeni de önemli, ne bileyim ben o kadar da önemsemiyorum. Öyle diyorlar. Beğeni atmak lazımmış. Anam beni kimse de dinlemiyor ha. Atın beğenisi <laughs> diyorum, kimse atmıyor gelen.
Arkadaşlara alışacağız artık bir daha baştan. Yani canlı yayınlarda. Dilerim çok kısa zamanda doldururum Melahat'cığım ya. Biraz zor gözüküyor ama inşallah doldururum. Nasıl dolduracağımı da bilmiyorum ama uzun video, benim short videolardan bir şey short video koyuyorum. Günde iki tane, üç tane. Uzun video koy. Benim zaten uzun videolarım 1,5 dakika bile olmuyor ama biraz doğa muğa çekerim. Biraz daha uzun çekeyim. Biraz daha uzun çekeyim de belki izlenme oranlarından da alırım. Biliyorsun hep izlenmeler sorun oluyor. Ah Melahat'cığım ah. Çatıdaki Ay Allah'ım. Çatıdaki arkadaşlarım hoş geldin dedim, ayrıldılar. Dün iyiydi. Fena değildi gelen arkadaşlar. Kaçta yapmıştım? Dörtte mi ne yapmıştım? Bir de beşe doğru zamanım olursa yaparım. Bir yarım saat daha. Bir de şey yapardım ben, açık bırakırdım ya, öyle yatardım. Oradan da bir şeyler gelirdi ama şey Bozkurt şey takip etmen lazım abla dedi. Şey dedi yani öyle bırakıp yatma, sesini de kıs dedi, biliyorsun bir vukuata uğradım ben böyle sesi açık. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Çatıdaki arkadaşlarım hoş geldiniz. Bir beğeni yapıp çıkalım. Çıkacaksanız lütfen. Düşün ya, 5-10 dakikayı kar biliyorum artık yani. Tabii Melahat'cığım şöyle bir şey de oldu. Karga videosundan sonra benim 2600 falan da takipçim. Şu an 20.900'e yaklaş. 20.880 küsür. Hepsi organik tabii. Canlı yayınlarda o arkadaşların olması mümkün mü diye düşünüyorum. Zannetmiyorum yani. Pek zannetmiyorum geleceklerini. Ama bazen güzel toplanıyorlar yani.
Yaptığım canlı yayınlarda bir işe yaramadı. Çünkü ayın 10'undan sonra açıldı benim. Eylül'ün 10'undan sonra açıldı. 15 demişti, ondan sonra açıldı. Yalnız bir arkadaş gelmişti geçenlerde, şey dedi, ben 6 yıldır uğraşıyorum dedi. Hala açılmadı dedi. Bu beni bayağı bir rahatsız etti. Hani ben bu kadar uğraştıktan sonra kalkıp da açılmadıysa üzülürüm yani. Evet, 90 günde 10 milyon izleme, bir yılda da 4000 izleme. Yani değişmediyse öyle. Yine 4000 saat bildiğim kadarıyla. Ben daha yeni başladım. 83 saat filan daha. Çok baştayım ay Melahat ya. Of. Ay şey bizim bir tane daha Melahat'ımız vardı. İsviçre'de miydi? Hollanda mı neresiydi? O bıraktı galiba. Onun hiç bildirisi gelmiyor bana. Bir ara çok iyiydi o canlı yayınlarda. Ay canım benim ya. Hatta ben canlı şey açtığımda sesini kısmayı unuttum. <laughs> Uyarmıştı artık yazdı yazdı olmadı. Telefon edip uyarmıştı beni onu. <laughs> Ay Allah'ım neler çektik ya. Uf, yine o sıkıntıları çekeceğiz. Ha, gelmiyor değil mi? Evet. Ya Melahat, ben vallahi bir şey söyleyeyim mi? İnan ki geliyor. Senin yemekleri zaten bakıyorum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Ben yemek yapmayı çok sevmediğim için hani pratik ne var ne yok onları görmeye çalışıyorum. Hani ne yapabilirim diye ben bakıyorum ama bir beğeniden başka bir şey yazamıyorum. İmkansız. <laughs> Beğeni dışında ondan da ceza yedim. Ama o cezayı nasıl yediğimi tahmin edebiliyorum. Şöyle düşünüyorum. Hani gidiyorum işte abone oldum sen de ol filan falan. Bunlardan dolayı. Evet. <laughs> Evet, pratik sende çok. <laughs> Biliyorum. Evet, 25 dakika oldu. Valla sen yemekte iyisin. Zaten iyi olmasan. Bir de Ayşe'miz vardı bizim ya. O da yok Melahat ya. Diyarbakır'da mıydı? Bir yerdeydi canım benim ya. O da çok bana destek olmuştu. O da yok. Hiç bildirim düşüyor da mı görmüyorum. Ne oluyor orasını da bilemiyorum.
Evet. Herhangi birine giriyordum. Abone oluyordum filan falan. Bayağı bir zorladım ilk zamanlar ya, ondan dolayı bir ceza yedim. Bu ikinci ceza affımı yok. <laughs> Üçüncü de kapatırlar herhalde. Evet arkadaşlar, demek ki boş yere uyarmıyorlardı abone kelimesini kullanmayın. O da bana o kadar anlamsız geliyordu ki ne var yani abone olun demek. Zili koyuyorsun oraya. Yani sonuçta o da o demektir. Değil mi? Evet, o da görünmüyor ya. O da güzel gidiyordu ama ne oldu bilmiyorum. Artık bir yerde sıkılıyor insan galiba. Ben hiç short video geçtikten sonra Melahat, hiç sıkılmadım. Çünkü hiç zamanını almıyor. Çünkü yoruma gelenler çok az, daha çabuk izleniyor, daha çok şey geliyor. Abone daha çok geliyor short videolarda. Ben öyle yükseltmiştim kendimi. Uzun videolarda değil de kısa videolar çok daha iyi oluyor. Araştırdım, hakikaten de öyle. Dinledim işte anlatanları. Short video. Ben de tek de gitmek gerekiyormuş. Hani bir format üzerine. Ben de boncuğumu koydum. Kediler, köpekler, <laughs> işte onlarla uğraşıyorum. Daha rahat oluyor. Ve izleyici daha çok, daha beğeni alıyorsun. Evet, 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 haklısın Melahat'cığım. Artık bundan sonra valla kendi videomun dışında şey, hani kendi videom derken evet başkasından alabiliyorsun ama o şeyde olmayacak. Hiçbir YouTube'da işte Instagram'da işte Face'te falan olmayacak. Benim aldığım videolar olursa öyle olur. Ama ben kendim çekiyorum artık yani. Ah emek ah. Melahat'cığım 28 dakika oldu. Ben de kapatayım yavaş yavaş artık. 8 arkadaşımız çattı. Arkadaşlar rica ediyorum bir beğeni atar mısınız? Ben mi görmüyorum? Ne oluyor anlamıyorum ki. Bugün gelen arkadaşımın hepsi inat etti. Bir beğeni <laughs> atmadılar senden başka.
Evet, Melahat'cığım, ben kapatayım. Sen de işine gücüne bak. Belki 5'ten sonra tekrar açarım. O zaman da görüşürüz inşallah diyeyim. İşin gücün yoksa böyle bir 15 dakika 20 dakika takılabilirsen <laughs> takılırsın. Çok öpüyorum seni Melahat'cığım. Gelen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Geldiler. Çok mutlu ettiler beni. Herkese güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.